Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Ya Rabbi, nefsimizi esir olmaktan, doğru yoldan çıkmaktan, garipten ah almaktan, kul hakkıyla ölmekten, düşman şerrinden, şeytanın şerrinden, evlat kahrından, affı olmayan günahtan, kabirdeki azaptan, cehennemde yanmaktan, senden başkasına muhtaç olmaktan sen koru bizi Rabbim, sen koru bizi Rabbi. Rabbim, bu cuma günü yüzü hürmetine dualarımızı izzetin dergahından kabul eyle ya Rabbi. Kabul eyle ya Rabbi. Amin. Allah'ın selamı, selameti, mağfireti hepimiz üzerine olsun. Rabbim iki cihanda yar ve yardımcımız olsun.